Günaydın. Göz altlarım bembeyaz, farkındayım. Pudra sürmedim daha ama şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bugün evde birazcık temizlik yapacağım. Yani evi baştan aşağıya her yeri temiz ve toplu olsun istiyorum. Bir de geçenlerde bütün dolabımı aşağıya indirdim. Ondan biraz kalanlar var. Biraz dolabı da toplamam gerekiyor falan. Bir de şu alnımın ortasında bir sivilce çıktı. O yüzden orası şişti. Şimdi ben de hafif göz altlarımı kapatıp böyle pudralayıp falan hayatıma devam edecektim. Denemek istediğim şu fondötenler var, tamam mı? Bu rengi mi, bu rengi mi? Sizce? Bence bu rengi çünkü. Deneyelim ikisini de. Fondöten rengi seçme konusunda biraz kötüyüm. Kendime özellikle. Kim olacak başka? Ama sanki aynen bu çok tam oldu hem de. Güzelmiş bu arada. Şu sivilcemin üstüne de. Hayır, kapatılacak bir sivilce de değil. Şiş çünkü. Yüzümün şekli değişti komple. Keşke bıyıklarımı da alsaydım önce. Onu artık duşa girmeden önce falan yap. Ah! O kadar acıyor ki arkadaşlar, size anlatamam. Ay çok güzelmiş. Bir şey değil mi? Aa, I like it. Bu arada bir saat önce falan uyandım. Bir kahve içtim. Azıcık bir şey atıştırdım. Şimdi buradayım. Biraz da yanaklarımız renklenebilir. Halime bak ya. Umarım çok renklenmez. Çok mu renklendik? Yok, iyi. Kamerada çok fazla makyaj çok fazla durmuyor hiç. Aslında normalde fazla ama kamerada o kadar fazla durmuyor. Bir de hafif rimel sürüyorum. Şimdi önce nereden başlayacağız? Bence önce salondan başlayıp biraz kırmızı olmuşum. Hep evde çektiğim vlogları çok özlediğiniz için alın size evde vlog. Çıkmıyoruz dışarıya. Ne olursa olsun evdeyiz bugün. Hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyoruz. Evdeyiz. Haydi gidelim salonu toparlayalım. Evet, çok da evsiz gözükmemek için üzerime daha düzgün bir tişört giydim. Şimdi salonla ilgili sıkıntılarımız, burada çamaşır askımız duruyor. Çamaşır askımız niye burada? Çünkü giyinme odası şu halde. Hemen giyinme odasını da gösteriyorum. Burada verilmeye ayrılmış bir torba kıyafet var. Burada bir şeyler. Burada bir şeyler. Bunlar kalanlar değil. Daha dökmediğim şuralar var, şuralar var. İşte çok karışık her şey şu an. Şimdi salonun şurada gelen bir kargo var. Önce onları kaldırayım. Çünkü lansmanda giyeceğim kıyafetler onlar. Şunlar kurumuş mu? Kurumamış. AirPods'un kılıflarını yıkadım dün gece. Erken uyumak istedim. Doruk'a dedim ki aşkım ben uyuyacağım. İyi geceler dedim. Çünkü hep çok geç uyuyordum. Birkaç gündür çok geç kalkıyordum. Erken kalkmak istedim. Uyuyacağım dedim. İyi geceler dedim. Sonra bir uyku gelmedi. Dedim ki ne yapsam ne yapsam. Dedim ki kulaklığımı yıkamam lazım. Sonra kalktım <laughs> kulaklarını yıkadım. Onlar hala kurumamış.
Her şeyi ıslak mendille sileceğim. Allah. Ya bu dönmese artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benim evim çok tozlanıyor. Çok. Yemin ederim çok tozlanıyor. Allah aşkına. Abo. Buradan bir ruj çıktı. Makineyi boşaltıp yerleştirelim. Yes. Ne diyorsunuz, giyinme odasına mı geçelim? <gasps> Aşkım yazmış. Bir dakika. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Komik biri. Çamaşır yıkayalım. Yani önce gelin gelin. Kıyafet odasını halledek. Kaçış yok yani. Eninde sonunda ben burayı yapacağım. Önce yerdekileri halletmek isterim.
Bu gidiyor. Bu kalabilir. Giyilebilir bir şey. Gitsin. Bu tişört giyilir. Gitsin ya. Bu pantolonu da giymiyorum. Bu gitsin. Şunları katlayıp koyacağım bir yere. Elbiseleri. Aslında asabilirim bunları. Giymiyorum ki. Siyah da var. Yani dolabımı hep en az giydiğim şeyleri asmışım. Geri kalanı curcuna halde duruyor. Ben de aralarından bulmaya çalışıyorum. Olacak iş mi? Şort. Bunu sevmiyorum ya. Bunu vereceğim. Sevmiyorum abi. Zorlama. Giymiyorum da. Kimseyi, yani kendimi kandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum. Giyerim ya, bunu da vereceğim. Böyle ben biraz daha bu şu an sahip olduğum giyim tarzından çıkıp biraz daha klasik, işte birazcık daha klasik, zamansız ve şimdi old money demek istemiyorum. Çünkü sadece daha zaten hep basic giyiniyorum. Zaten hep çok basic giyiniyorum ama bunu bir tık daha ileriye taşımak istiyorum. Mesela çok bol kargo pantolonlar giymek istemiyorum artık. İşte çok fazla crop artık bana çok çocuksu geliyor. Ya da çok açık. Ben bu arada hep çok açık görmüş olabilirsiniz beni ama ben hiç dışarıda açık giyinen, günlük hayatımda açık giyinen bir insan hiç olmadım. Hatta çok kapalı bile giyiniyorum. Yani kapalı da demeyeyim de normal giyiniyorum. Ama şimdi biraz daha hayatımdan böyle crop, yani %100 crop çıkarmasam da daha klasik ve şık gözükmek istiyorum artık. Sanırım artık bu yaşım 25'e geliyor. Biraz değişiyorum. Mesela bunu ömrümde bir kere giymedim bunu. What is this? Bunu İrem'e vereyim hatta. İrem bunu çok seviyordu. Bunu da veriyorum. Ya böyle o kadar çok giymeyip dolabımda tutup abi böyle bir şey olursa giyerim, şöyle bir şey olursa giyerim diye 5 senedir yanımda taşıdığım kıyafetlerin hiçbirini bir kere bile giymedim. Kapsül dolap mı dersiniz? Ne demek istiyorsanız artık size kalmış. Ben her şeyi giyebileceğim bir dolap yaratmak istiyorum kendime. Her şeyi giymek istiyorum. Koca 4 raf benim giymediğim şeylerden oluşsun. Belki giyerim diye tuttuğum şeylerden oluşsun istemiyorum artık. Hep giyebileceğim şeyler istiyorum. Ben bu eteğin insanı değilim ve ben bu eteği veriyorum. Kendimi kandırmaya gerek yok. Boşu boşuna tutmaya gerek yok. Bu renk bana yakışmıyor mesela. Yakışmıyor yani. Sizce yakışıyor mu? Bu kalabilir mi sizce? Bence bu kalsın. What is this? Ha, bu giyilebilir mesela. Bu kalabilir. Bu elbiseyi hiç giymedim. Şöyle bir elbise var. Yani ben değilim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Bu elbise bana ait değil. Bu da kalsın.
Ay nasıl koyacağım? Nasıl koyacağım bunu? Umarım bir daha bikiniye ihtiyacım olmaz. Çünkü burada bikinilerim var. Evet, şimdi makyaj masasına geçtim. Burada parfümler dışarıda durduğu için çok tozlanmışlar. Onların tozunu alırken sizlere biraz anlatacağım parfümleri. Çünkü hep merak ediyorsun ne kullanıyorsun. Merak ediyorsunuz ne kullanıyorsun falan diye. Parfümler hakkında konuşalım. Böyle çok bir parfüm bilgim olduğunu da söylemiyorum. Sadece güzel kokmayı severiz. Şimdi şöyle bir şey var. Ben yaklaşık 5-6 senedir aynı parfümü kullanıyorum şakasız olarak. Burada yok. Onu Adana'da bıraktım. Versace'nin Noir parfümünü 5-6 senedir kullanıyorum. Çünkü o parfümü annem kullanıyordu. Annem ne zaman koklasam böyle oluyordum. O yüzden ben de hep ondan gizli gizli sıkardım böyle 15-16 yaşlarındayken. Sonra annem bana hediye etti. Ben kullanmaya başladım. Ama arkadaşlar şu an yeni bir parfüm keşfettim. Ve yani daha iyi bir koku koklamadım hayatımda. O yüzden onu en sona bırakıp baştan başlayarak anlatacağım size. Şimdi bu benim... Tozlarını alacağız bize. Üflemeyeceğiz yani. <laughs> Şimdi Mugler'in Alien parfümü. Bu yani ya kötü bir koku değil ama benlik minik sıkmak istiyorum çünkü unuttum kokusunu. Aa, çok sıktım. Yani güzel bir koku aslında. Güzel bir koku ama nasıl denir? Benzeri çok var. Yani parfüm kokusu. Parfüm kokusu deyince aklınıza gelen ilk koku gibi. O yüzden bu bir de böyle içinde bir nota var. Ne olduğunu gerçekten inanın bilmiyorum. Ama o benim çok hoşuma gitmiyor. Araştıralım mı? Çünkü bunda, Prada'da ve Lancome'un içinde hepsinde aynı tek bir nota var. Tek bir koku. O koku beni belli bir saatten sonra rahatsız etmeye başlıyor. Yani midemi rahatsız ediyor. Şimdi onun ne olduğuna bakacağım. Bakalım içinde neler varmış. Vallahi hepsinde aynı o şey var böyle. Bilmiyorum ne olduğunu bakacağız. Yasemin, bu Mugler'de Yasemin zambak, kaşmeran, ahşap, beyaz amber varmış. İçerik. Prada amber.
Bak amber var. Prada'da da amber var. Lancome'a bakalım. Yok, Lancome'da amber demiyor. Bunda zaten yokmuş. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Demek ki beni rahatsız eden koku amber. Ama acaba yok, bunda yok. Nasıl bir koku biliyor musunuz? Böyle ay burnuma değdi. Nasıl anlatacağım ki? Mesela çok sevdiğim bir parfümün içeriğine bakalım. Onda kesinlikle amber yoktur bence diye düşünüyorum. Arkaya baksanıza kıyafet dolu. Şimdi Bulgari'ninkine bakalım. Bak bunda amber yok. Şu ikisi çok aynı. Ya aynı da değil şimdi. Parfüm anlatmakta da o kadar kötüyüm ki arkadaşlar. Prada'yı da silelim. Buraya amaçtan saptık biraz arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi Prada sürüyorsun, mis gibi kokuyorsun. 3-4 saat geçiyor. O yoğun amber kokusu herhalde. O koku bir noktadan sonra böyle içime içime akıyor. Ne denir bilmiyorum. Yani tamam işte. Bu ikisi bence benzer notalara sahip kokular. Belki çok parfümden anlayan birisi çıkar der ki Pelo sallama. Bu ikisi nasıl aynı dersin? Bu da Lancome'un meşhur parfümü. İsmi La Vie Est Belle miydi neydi öyle bir şey. Yves Saint Laurent'in Intense parfümü var. Bu biraz fazla bir koku yani. Bir dakika şimdi koku hatırlamıyorum açıkçası. Koklayacağım. Ya bu evet bence biraz ağır bir koku. Kötü mü? Değil. Kötü asla değil ama çok ağır. Ben çok ağır parfüm sevmem. Sonra bu bir parfümden sayılır mı bilmiyorum. Güneş kremi kokusu. Yves Rocher'in şu parfümü. Yani böyle sürünce sanki denizden ve plajdan çıkıp eve dönüyormuşsunuz hissini veriyor. Ben bunu çok seviyorum. Bazen duştan çıkınca böyle her yerime sıkıyorum kendimi şeyde hissedeyim diye. Sonra bu parfüm artık bitiyor son demlerinde. Çok çok sevdiğim günlük bir parfüm. Tertemiz kokuyor. Ya böyle bir şey yok. İnanılmaz güzel bir parfüm. Ama günlük sabah. Akşam için biraz hafif kalabilir. Şimdi geldik yeni keşfettiğim, bence şu an kadar kokladığım en iyi şey arkadaşlar. En. Bulgari'nin Jasmin Noir. Ay, arkadaşlar. Daha güzel bir şey koklamamışsınızdır. Böyle bir koku yok. Cennet gibi kokuyor. Yani cennet koksa böyle kokmalı bence. Anlatabiliyor muyum? Ve ne kadar kalıcı olduğunu sizlere anlatamam. Bir gidin, bir gidin Sephora'ya.
Bunu bir koklayın Allah aşkına. Aşkımın baş harfinin kolyesi. Bunu çekmecemize koyalım. Sonra burada başka kolyeler var. Bunları da koyalım. Bunu da. Ben artık altın takmak istiyorum. Gümüşten çok sıkıldım ya. Aşırı sıkıldım. Altın istiyorum artık. Ben zaten hep altın sevdim. Ama bana hiç yakışmadığı için takamadım. Allah başka dert vermesin tabii. Şimdi linçlenirim derdini şey yapayım, sayfasına çıkarım. Hiç gerek yok. Bana bir marka PR hediyesi olarak bundan göndermiş. O kadar güzel bir şey ki buz gibi böyle krem sürdükten sonra masaj yapıyorum. Hem böyle kremi vücudum değil. Hem kremi yüzüm daha iyi emiyor. İşte ne bileyim. Hem de buz gibi bir taşla masaj yapmış oluyorum. <laughs> Göstereyim size de. Temizledim. Gayet. Evet, atmamız gereken bir sürü çöp var. Onları atalım. Çöpleri de attım. Şimdi evi süpüreceğim. Geriye zaten çok fazla bir şey kalmadı. İstediğim her şeyi yaptım. Şey yapmak istiyorum. Voleybol maçı vardı bugün. Onu izlemek istiyorum. Hep ya aslında canlı izlemek istiyorum ama sürekli kaçırıyorum maçı. 1.30'taymış bugün. Kaçırdım yine ama her maçın tekrarını girip mutlaka izliyorum. Akşam olsa da yemek yesek diye düşünüyorum. Çünkü acıktım. Bir şey atıştırsam mı? Bilmiyorum ki hiç. Pilenin sultanları. 532 beni niye sürekli arıyor? Alo.
Merhabalar.
Merhaba. Müsaitim, ne için?
Kampanyamızla ilgili
Yok, gerek yok ya. Teşekkür ederim. İyi günler, sağ olun. Geçen aradı beni zorluyor. Fizi kullansana diyor. Al Fizi. Al diyor, Fizi paketi al diyor. Kullan bakın diyor. Çok uyguna geliyor. Diyorum ki ya kullanmayacağım. Fizi falan istemiyorum. Diyor bak diyor kaçırma.
Niye kullanmıyorsunuz, sevmiyor musunuz falan zorluyor. Filenin sultanları, filenin sultanları. Hiç bayılıyorum ya, inanılmazlar. Biliyorum ya, bu kadar başarılı olamazsınız, bu kadar güzel olamazsınız. Şimdi bir de yendiğimizi de biliyorum ya, nasıl rahat izliyorum hepsini. Böyle yendiğimiz kesin değilken pıtı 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 kalbim pıtı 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 izliyorum. Midem bulanıyor falan ama şimdi yendiğimizi biliyorum. O yüzden rahat rahat sayıları izleyeceğim. Bu arada şey demek istiyorum. Ben bir sporu mesela dediler ki bana Pelo bir tane sporu çok iyi yapacaksın, çok iyi becereceksin. Hangisini yapmak isterdin deseler voleybol seçerdim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bence oyun kurması, oynaması, o smaçlar, insanların yüzüne çarpmalar, bloklar, işte blok sayıları falan. Ya böyle bana inanılmaz keyifli geliyor. Keşke bir tane sporu çok iyi oynayabilseydim ve o voleybol olsaydı. Basketbolu seçmezdim, futbolu seçmezdim, su balesini seçmezdim, jimnastiği seçmezdim, voleybol seçerdim. Ya inanılmaz eğlenceli bence oynaması, profesyonel oynaması ama böyle pas atayım o oraya geçirsin falan değil de bu şekilde oyun kurup, taktik yapıp falan oynaması bence müthiş müthiş zevkli. Bu kadar özeniyorum ki izlerken. Keşke ben de onlardan biri olsaydım. <laughs> Ya böyle ne bileyim böyle içimin yağları eriyor işte. O smacı vuruyor, o işte blok yapıyor, o karşılıyor servis falan, böyle tüylerim diken diken oluyor, ürperiyor. Hiç de böyle küçükken hiç de tabii ki oynuyorduk. Her kız bence ortaokulda voleybol oynadı. Yani biz de oynuyorduk öylesine. Ama ya keşke bilseydim ileriki yaşta bu kadar seveceğimi, belki devam ederdim. Ne bileyim bir şeyler.
Vargas'ın servisi çok iyi buluşamadı. Vargas top dışarıda. İbrahim Albulushi. Servis kullanıyor. Inoue. Servisi kullanıyor. Watanabe. Karşılıyor Udenaka. Servis kullanıldı. Karşılıyor Vargas'ı. Vargas'a doğru indirdi. İki hücumda blok üstünden vuruyor. Inoue'nin üzerinden.
Evet, şimdi acıktım. Dünden tavuk pilavım vardı. Onu ısıtıp onu yiyeceğim. Size de göstereyim, tarifini vereyim. Çünkü böyle bu tabii ki normalde haşlanmış tavuğa göre daha kalorili bir şey ama sonuçta tadı güzel yani. Tatsız tuzsuz bir şey yemeye gerek yok. Şimdi şöyle bir sahne. Şöyle bir şey. İçinde bir yemek kaşığı salça, birazcık zeytinyağı, birazcık süt. Ne kadar süt? Yarım çay bardağı süt. Bolca kekik. O kadar. Tavukları içine atıyorsunuz. Sonra ocağa koyuyorsunuz kısık ateşte. Önce bir döndürüp etraflarını pişirip sonra kısık ateşte 35 dakika falan öyle haşlanıyor. 30 dakika falan. 35 değil ya, 30 dakika falan. Sonra müthiş bir şey oluyor.
Mm-mm. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together.